Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok merak ettiğiniz, yorumlarda hep sorduğunuz ve istediğiniz bir video çekeceğim. Tabii ki de ne? Videolarımı nasıl editliyorum videosunu çekeceğiz. Birazcık saçma oldu videolarımı videosunu. Neyse. Buraları siz artık şey yaparsınız. O zaman ne bekliyoruz? Hadi başlayalım. Videoya geçelim. iMovie uygulamasından editliyorum. Evet, şimdi sizlere nasıl editleyeceğim onu göstereceğim. Normalde bu artıya tıklayıp filme tıklıyoruz. Ve buradan bir tane video seçip şuralardan falan video seçip editliyoruz. Ama ben daha önce yapmıştım. Örnek bir video. Evet, şimdi ilk başta size bir tanıtayım. Burada bu videomuzun şeyine tıklayınca burada 4 yok kaç tane? 5 tane şey çıkıyor. Makastan böl, ayırma, çoğaltma, silme. Yani videoyu editleyebiliyoruz. Buradan hızı ayarlayabiliyoruz. Buradan sesi ayarlayabiliyoruz. Buradan alt yazıya, sonra şeylerim neydi ismi? İşte anladınız siz. Ben gösterdim zaten. İsmini unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Evet. Şimdi ilk başta sizlere nasıl bölünür onu göstereceğim. Videomuzda böyle beyaz bir çizgi var. Ondan nereye bölmek istiyorsak oraya getiriyoruz ve tıklıyoruz. Buradan bölebiliyoruz, ayırabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz, silebiliyoruz. Zaten videonun ilerleyip işte diğer kısımlarını detaylı bir şekilde olarak bütün şeyleri göstereceğim. Burada videomuzu bölebiliyoruz. Bakın şurada bölme işaretini tıklayınca burayı bölebiliyoruz. Mesela biz burayı silmek istiyoruz, beğenmedik. O zaman buradan burayı, o silmek istediğimiz kısma tıklıyoruz ve buradan sil işaretine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi silmiş oluyoruz. Ama mesela ben vazgeçtim, burayı geri almak istiyorum. O zaman buradaki geri alma tuşuna basıyorum ve onları geri alıyorum. Gördüğünüz gibi. Sizlere videomuzun hızını nasıl ayarlıyoruz onu göstereceğim. Buraya tıklıyoruz ve buradan makastan değil de burada bir tane işaret var. Ona tıklıyoruz ve buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Mesela tavşanı getirdiğimizde hızlanıyor ama kaplumbağayı getirdiğimizde yavaşlanıyor.
Ama mesela ben şu an bütün videoyu yapıyorum. Ama mesela ben videonun küçük bir kısmını hızlandırmak istiyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Gene istediğimiz yere getireceğiz. Ve buradan şu makas işaretine tıklayıp böleceğiz. Ve buradan bir tane daha böleceğiz. Ve burada bir yer oluştu ya. Şu an sarıyla da gösteriyorum. Oradan zamanla mesela ben hızlı yapmak istiyorum. O zaman tavşanı getiriyorum. Ve bakın nasıl hızlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi hızlanıyor. Şimdi de nasıl yavaşlanıyor onu da göstereyim. Yani uygulayayım sizlere. Bir de yavaş halini göstereyim arkadaşlar. Şu an fazla yavaş yapmak istemiyorum. Şöyle.
Ve kraker aldım. <laughs>
Bunun gibi sesiniz hem kalınlaşıyor hem de videolarımızda nasıl geçiş yapılır, yani nasıl güzel efekt bir şekilde geçilir onu göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bölmeyi daha önce öğrenmiştik. Bölmede mesela bir yere böldük, oraya tıklıyoruz. Ben burada mesela böyle direkt geçmesini istemiyorum. Buradan beyaz çizgiye tıklıyoruz ve oradan mesela temaya geçiyoruz. Tema da böyle kararta bir şekilde geçiyor. Sonra çözülme var. Çözülme de böyle şey olarak geçiyor. <laughs> Çözülme olarak geçiyor. Sonra kaydırma. Genelde ben videolarımda kaydırmayı kullanıyorum. Böyle kaydırıyor gördüğünüz gibi. Burada silme var. Burada da silerek böyle geçiyor. Burada da işte geçiş var gördüğünüz gibi. Ama mesela ben istemiyorsam direkt bunu koyuyorum ve böyle geçiyor normal bir şekilde. Evet, bu da bu şekildeydi. Arkadaşlar şimdi sizlere videolarda nasıl başlık, yani nasıl yazı yazılır ona göstereceğim. Ben videolarda tamamen olarak mesela böyle ismimi yazmasını istiyorsam burada makas işareti vardı, sonra zaman, sonra ses. Buradan başlık şeyine geçiyoruz. Burada bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi yazı fikri var. Görüyorsunuz. Böyle açılır menü bilmem ne bilmem ne. Standart. Böyle. Ben şimdi sizlere örnek olarak bir tane göstereceğim. Buraya düzenle diyoruz. Buradan siliyoruz. Ve mesela ben buraya ismimi yazacağım. Beren yazdım. Ben buradan mesela şey yapabiliyorum. Yazı şeyini değiştirebiliyorum, modelini. Sonra Rengini değiştirebiliyorum. Sonra buradan büyük büyük mü olacak stilini falan değiştirebiliyorum. Mesela ben şimdi böyle rengini değiştireceğim. Mesela ne olsun ne olsun, mavi olsun. Mavi oluyor ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar bu yazıyı büyütebiliyoruz. Ay ben büyütemedim, bir dakika. Büyütebiliyoruz, gördüğünüz gibi oynatabiliyoruz, küçültebiliyoruz. Gördüğünüz gibi her şey yapabiliyoruz. Ben şöyle ortaya koyacağım bunu. Evet. Bu şekilde. Şimdi size nasıl, bakın böyle oluyor.
Evet arkadaşlar, ben markete geldim.
Böyle oluyor. Yani bütün video olarak ismim duruyor. Ama mesela ben sadece bir kısmını almasını istiyorum. Ay bir dakika, geri alalım arkadaşlar bunu. Neyse silelim direkt. Mesela ben videonun sadece belirli bir kısmına ismimin yazılmasını istiyorum. O zaman yine yaptığımız gibi buradan bölüyoruz. Mesela ben sadece bu sarı şekilde gösterdiğim gibi bu kısımda durmasını istiyorum. O zaman gene öğrettiğim gibi, <laughs> öğrettim diyorum sanki size ders veriyorum, neyse. Buradan istediğimiz şeklini seçiyoruz. Mesela şimdi standart ya da şu olsun. Gene düzenle diyoruz. Buradan mesela şey yazayım. Ber yazayım. Aa, silmedik arkadaşlar. Neyse. Böyle oluyor. Şimdi size göstereceğim.
Bu çikolata ve
Gördüğünüz gibi burada da gözüküyor belirli bir kısmında. Diğer şeyde gözükmüyor. Evet, bu da bu şekildeydi. Arkadaşlar bu arada bir şey demeyi unuttum. Bu uygulama tablette, telefonda, bilgisayarda ama Apple'ın bilgisayarında oluyor. Ama bence yani tablet ya da telefonda yapın. Çünkü bilgisayarda çok zor oluyor gerçekten. Yani tavsiyem bu size. Telefonda ya da tablette yapın. O zaman diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar bir sonraki günden yine merhaba. Ben başka bir günden çekiyorum. Çünkü işte dün telefon şarjı bitmişti. O yüzden çekememiştim. Ama şimdi devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, sizlere ben en son neyi göstermiştim? Neyse bir şey göstermiştim işte, hızı falan göstermiştim sanırım. Şimdi ise sizlere ton ayarlamayı göstereceğim. Mesela komik bir kısım oldu. Onun böyle başka bir renkte olmasını istiyorsunuz. O zaman benim gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bir kısmı ben kesmiştim. O kısmı mesela şuradan, ay pardon bir dakika. Burada makas işareti var ya, onun yanındaki hız işareti değil, ses işareti değil, şey işareti değil. Buradan şu üç renk var ya değişik. Onlara tıklıyoruz ve buradan gördüğünüz gibi bir sürü renk çıkıyor. Evet, şimdi size göstereceğim. Mesela burada yok var. Yok olmuyor yani. Burada çizgi var. Daha çok karikatür gibi böyle. Ama buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha çok gerçeksi mi, şey mi olmasını ayarlıyorsunuz. Bu böyle. Burada çizgi mono var. Bunun böyle şey karanlık bir şekli. Burada mürekkep var. Bu da böyle. Burada SB var. Bu da böyle karanlık bir şey. Burada patlama var. Bu da böyle daha canlı bir şey. Burada da mavi var. <coughs> Çok pardon. Bazen hapşırabiliyorum. Gişe bombası var. Bu da böyle. Bunun mavi bir şekli. Burada mavi var. Asıl mavi bu. Burada da mavi var. Burada kamuflaj var. Kamuflaj da hiçbir şey yapmıyor yani neredeyse. Böyle daha çok azıcık karartıyor. Burada rüyada var. Böyle rüyada bir kısım mesela. Bu da böyle bulutlar gibi bir şey. Burada sarı bir renk var. İki tonlu. Burası sessiz film. Bu daha doğrusu. Bu eski tip ya 90'lı. Ama neyse. Burada western var. Bu da böyle bir, ne bileyim bir cansız böyle soluk bir şey. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım edit yapmayı öğrenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu video bu kadar değil. Mesela hala aklınızda merak ettiğiniz şeyler olabilir. Ben bu videonun ikinci bölümünü yapacağım. Bundan sonra da o videoyu izleyebilirsiniz. O videoda böyle oyun videoları nasıl çekiliyor vesaire onları göstereceğim. Kanalıma abone olmayın. Abone olmayın dedi. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.